Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben okula gidiyorum. Birinci sınıfa başlayacağım. O yüzden çok ama çok heyecanlıyım. Bugün ilk günüm. Formam nasıl olmuş arkadaşlar? Saçım. Ben çok beğendim. Bugün için öğretmenlerim bana liste verecekler. Ona bakarak malzemelerimizi alacağız. Ve çantamın içindeki eşyaları da size göstereceğim. Beslenme aldım, çanta aldım, suluk aldım. Suluğum çok güzel. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, size söylediğim gibi biz okulumuza gittim. Arkadaşlarımla tanıştım, öğretmenimle tanıştım ve bize liste verdiler. Ve biz babamla gittik, bu listeyi hepsini tamamladık. Şimdi bu iki çantamızda hepsi var. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet, ilk başta şöyle bir tane hamurumuz var. 6 tane. Şimdi gelin beslenmeye geçelim. Şöyle kalsın. Çünkü çok düşüyor. Şimdi beslenmemize gelelim. Bakalım neler var. Oo, çok tatlı bir beslenme örtümüz var. Hemen size hızlıca gösterelim. Çok tatlı değil mi arkadaşlar? Şimdi bunu güzelce katlayalım. Evet arkadaşlar, katladım. Şimdi bakın içinde neler daha var. Açıyoruz. Açalım. Çıkmıyor beslenmem. Evet, böyle en ısılı bir tane çok güzel ve benim bayıldığım bir tane şeyim var. Beslenmem. İçinde ayrıca çatalla kaşık var. İçi de böyle arkadaşlar, size göstereyim. 3 bölgeli. 2 tane küçük, bir tane büyük. Şimdi beslenmemizi yapıyoruz. Aa, bitmedi. Peçete var ayrıca. Minik peçeteler. Şöyle size göstereyim. Şimdi bunların hepsini yerine koyalım. Yarın okulum var. Okuma yazma öğreneceğim yarın. Çizgileri falan. Yarın için liste benim elimde. O yüzden çok heyecanlıyım. Arkadaşlar, bu arada Allah size bize zihin açıklığı versin.
Evet, şimdi suluğuma gelelim. Suluğum böyle çok tatlı ve çok şirin. Ben Yalova'dayken annem babam sürpriz yapmış bana. Şuraya hemen basıyoruz, açılıyor. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel bir suluk. Benim en sevdiğim renk mor, bir de o yüzden mor almışlar. Şimdi gelelim. Gelelim asıl bölgeye. Küçükten büyüğe gideceğiz. İlk başta ama çantayı göstermeden olmaz. Gelin gelin gelin. Çok güzel bir çanta. Annemle babam bunu sürpriz yapmış. Ben Yalova'dayken almış bana. Şimdi küçükten büyüğe doğru gideceğiz. Önden başlayalım. Aa, burada posterimiz varmış. Böyle ismimizi yazıyoruz. Etiket. Etiketlerimizi hemen şöyle öne koyalım isterseniz. Siz detaylıca bakabilirsiniz. Başka var mı? Ha, peki ıslak mendilimiz de var. Şöyle ıslak mendilimiz var. Hemen bunu da böyle koyalım. Şimdi ön bitti. Önü kapatalım. Şimdi onun bir arkasına geçelim. Ve kalemliğimiz var burada. Şimdi size içindeki silgimi, kalemimi göstereyim. Bakın. Bu yedek kalem tıraş. Bu da böyle normal Barbie'li kalem tıraş. Ben çok beğendim. Özellikle burada bezelyelerimiz, çubuklarımız falan var. Şimdi bunları hemen şöyle koyalım isterseniz. Böyle rahatça görün. Bu da yedek silgimiz. Ben pembe renge bayıldığım için silgimi de pembe seçtim ben. Farklı renkleri de vardı ama ben pembe seçtim. Pembe çok seviyorum ben. Ve şöyle bir tane kalemimiz var. Çok güzel. Şimdi size şöyle hemen kalemlerimizi gösterelim. Renk renk, çeşit çeşit. Kalemlerimizi de şöyle gösterelim. Bakalım önde bir şeyler var mı? Herhalde önde bir şeyler. Evet. Böyle bir tane tahta kalemimiz var. Ben anaokuluna giderken eğer o videoyu izlemediyseniz izleyip bir like atmayı unutmayın. Pembe şişko kalemimiz vardı tahta. O da böyle. Ben çok beğendim. Hemen ince küçük piritimize bakın. Şimdi size şöyle gösterelim. Bayağı bir açılıyor.
Kokusu çok değişik bir koku. Ben ilk defa kokluyorum. Sonra iki tane böyle kırmızı kalemimiz var. İnce. Şimdi koyalım. Çok güzel bir şöyle kalemimiz var. Kurşun arkadaşlar bunlar. Şimdi size gösterdiklerimin hepsi kurşun. Böyle de bir tane çilekli. Ben bunu çok beğendim. Şimdi evet, öndekiler bitti. Arkadakilere geçelim. Ve şimdi size hepsini göstereceğim. Şimdi böyle hepsini kenara alalım ki siz rahatça görün arkadaşlar. Evet. Bunların hepsini döküyorum. Siz istediğiniz kadar görün. Evet. Şimdi başlayalım. Burada bir tane kırmızı balon balıklı bir tane kalemimiz var. Burada siyah tombul kalemimiz. Bu da böyle kurşun. Pembe kurşun bir tane kalemimiz. Rengi çok güzel. Bir tane de böyle pembe yapraklı herhalde kalemimiz var. Ama bu da kurşun. Hepsi kurşun arkadaşlar. Burada da şu şekilde size üçlü bir şekilde göstereyim. Siz kendiniz bakın. Zaten renkleri biliyorsunuz. Bunları da koyalım. Böyle bir tane lacivert kalemimiz var. Ay heyecanlanıyorum. Şimdi üçlü hemen göstermeye devam edelim. Şu şekilde siyah, kahverengi ve turuncu kalemlerimiz var. Çok güzel. Ben buraya diziyorum arkadaşlar. Siz istediğin bakabilirsiniz. Böyle kalemlerimiz de var. Bunları da koyalım. Mor kalemimiz şu şekilde. İnce mor kalem. Ve bir tane şöyle kahverengi. Bunu da koyduk mu? Yeşil kalemimiz. Yeşil kalemimizi de koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunları isterseniz toplayalım, isterseniz toplamayalım. Bence kenara çekelim. Başka çantamızda neler var?
Evet arkadaşlar, elimi sıkıyorum. Elime bir kutuda bir şey geliyor. Üçlü tahta kalem arkadaşlar. Lacivert, kırmızı, bir de siyah. Şöyle ben size göstereyim. Hemen bunu kenara koyduk. Bakalım elimize neler geliyor. Son iki şey kaldı. Bunlardan sulu boya geliyor elimize. Şu şekilde bir tane sulu boya. Bunu koyalım. Siz şöyle istediğiniz yere bakın. Ve son pastel boyamız kaldı herhalde. Babacığım arkada bir şeyler var mı? Tamam. Ve böyle bir tane pastel boyamız var. Evet arkadaşlar, videomuzun şaka şaka. Evet arkadaşlar, şimdi arkada da okuldan beri yani bize şeylerimiz var. Şimdi açalım, görelim. Renkli renkli. İki tane şey istendi. Neydi adı? Çıt çıtlı dosya istendi. Bu şekilde iki tane. Bunlara bu şekilde biraz koyalım. Tıkını tıkını. Böyle bir tane neydi bunun adı? Sunum dosyamız var. İşte şu şekilde sunum dosyamız. Zaten hepiniz sunum dosyasını biliyorsunuzdur. Bununla geçelim. Bu da keçeli herhalde. Evet, keçeli el işimiz var. El kağıdı. Bunu koyalım. Her şey sarı gidiyor. Burada benim kitabım var arkadaşlar. Bu ne kitabı? Müzik kitabı. Hemen şöyle size müzik kitabımızı gösterelim. Burada Türkçe kitabımız var. Türkçe kitabımız var. Burada göstereyim. Hemen Türkçe kitabımızı da koyduk. Ne çıktı? Ne şeyimiz? Evet arkadaşlar, bu da okuma yazma kitabıymış. Bunu koyduk. Başka kitabımız kaldı. Matematik kitabı var. Bu da matematik kitabı. Hemen şöyle göstereyim. Koyduk. Başka kaç tane kitabımız kaldı? Bu. Şöyle. Ay. Çok sıkarım arkadaşlar. Hemen ben alıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. Yalnızca biz kitaplarımıza kaplan koyduğumuz için biraz parlak gözükebilir. O yüzden yani koyduk şimdi başka kitaplarımız. Bu ne kitabıymış? Bu Türkçe defteriymiş. Böyle. Bu gene düştü arkadaşlar ya. Evet geldim. Evet doğru bilmişim, matematik defteri. Şimdi bu yeşil defterimiz. Ne şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım. Hayat bilgisi çok güzel. Şöyle. Harf. Yazı. Yazı kitabı. Ay arkadaşlar ismini unutmuşum. Güzel yazı defteri. Aynı şekilde burada da güzel yazı defterimiz var. Evet. Çantamızdaki eşyalar bitti. Evet arkadaşlar, videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakıyorum yorumlara arkadaşlar. Çok az like atıyorsunuz. Bol bol like atın ki ailemiz daha fazla büyüsün. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.